Arkadaşlar iyi akşamlar. Eskişehir Gastronomi Dernek Başkanı Murat Arnik. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımızda zaman zaman gündeme ilişkin sektörümüzle ilgili videolar çekmekteyiz. Bugün Türkiye'de yaklaşık iki buçuk milyon esnafımızı ilgilendiren ve resmi gazetede otuz Haziran iki bin on ikide yayınlanmasına rağmen beş kez iptal edilerek on iki yıldır ertelenen altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve e, Güvenliği Kanunu'nun bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle yeniden yürürlüğe e, girmesiyle e, Türkiye'de e, bir anda bu kanunla ilgili işverenlerin ne yapması gerektiği, e, nelerle karşılaşacağı e, ile ilgili sorular almaya başladık. Tabii arkadaşlar, e, yani bu kanun sigortalı e, çalışanı olan ve bir tek çalışanı dahi olsa e, işletmelerde iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurma zorunluluğu getirdi. Tekrar ediyorum. İşletmelerinde bir kişi dahi sigortalı olsa bile e, altı bin üç yüz otuz bir e, sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nca e, iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurma zorunluluğu geldi. Maalesef ülkemizde e, altyapısı hazırlanmadan e, kanunlar çıkıyor ve e, ister istemez bu kanunlara e, ayak uydurmak zorundayız. Gerekli teknik destek, işte eğitim desteği ve işletmelerin bilgilendirmeleri e, yapılmadığı için e, bu konuyla ilgili mali müşavirler, muhasebeciler, yani konuya muhatap olan kişiler de konuya hakim olmadığı için e, küçük esnaf bir anda tabii ne yapacağını şaşırıyor. Ayrıca e, arkadaşlar yani on iki yıldır ertelenen bir kanundan bahsediyoruz ve on üçüncü yılında e, tekrardan yürürlüğe giriyor ve cezai müeyyidelerinin de çok yüksek olmasıyla küçük esnaf bir anda e, çaresiz kalıyor. Tabii bunun çözümü e, noktasında küçük esnafımız e, ne yapacağını bilmediği için e, çok yüksek maliyetli e, fırsatçı bazı insanların da e, eline düşebiliyor. Yani burada istisnalar kaideyi bozmaz. Herkes için söylemiyorum ama sonuçta e, art niyetli eden insanların da e, varlığını görüyoruz. Birkaç gündür aldığımız işte telefonlardan, e, bize ulaşanlardan e, bunları duyuyoruz ve üzülüyoruz. E, burada e, tarafların, yani bir kanun çıkarken tarafların işbirliğinin şart olduğunu e, her seferinde dile getiriyoruz. Yani etkin bir iş sağlığı e, ve güvenliği sisteminin e, ancak tüm tarafların yani konuya öneminin hem kavraması hem de uyum içinde çalışması mümkün olacaktır. E, çünkü cezalar, yasalar, tüzükler, işte öneriler hani ancak bir yere kadar etkili olabiliyor. E, burada önemli olan yiyecek içecek sektörünün e, sahipsiz olması arkadaşlar. Yani gerçekten e, bakıyorsunuz meslek odalarından tek bir ses yok. Yani e, bu sektörün temsilcilerinden hiçbir ses yok, hiçbir şey yok. Yani arkadaşlar yasa çıkmış, on iki yıldır evet ertelenmiş ama bununla ilgili yani yiyecek içecek sektöründeki e, Yani esnafı temsil eden makamlardan hiçbir, yani bu işle ilgili çalışma yok yani. E, gerçekten buna şaşırıyorum. E, bunun için yani yiyecek içecek sektöründe acilen bir meslek standartları kurumu oluşturulmalı. Yani e, burada küçük esnaf tamamen e, yalnız bırakılmış durumda. E, tabii buradan sadece e, bu meslek sektörünün veya meslek örgütlerinin temsilcilerine değil, Ticaret Bakanlığı'na da e, sesleniyorum. E, çünkü e, Ticaret Bakanlığı gerçekten bu yiyecek içecek sektörü için e, meslek standartları kurumunu e, bir an önce faaliyete geçirmeli. Burada e, altı bin üç yüz otuz bir sayılı e, İş Sağlığı ve Güvenliği e, Kanunu da e, yani iş güvenliğinin bilincinin artması e, aslında toplum için hem ekonomik hem de sosyal yarar sağlayacaktır. Çünkü burada işverenler e, iş yerlerinde alacakları önlemler sayesinde e, hem ekonomik hem de e, bir sosyal fayda elde edecek. E, meydana gelecek iş kazaları ve meslek hastalıklarının e, maliyetinin bilinmesiyle de işverenlerin bu konuya olan aslında ilgisi artacaktır. Yani e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın e, az tehlikeli e, iş yerleri, iş yerleri için eğitim e, alındıktan sonra tabii e, kendi hizmetlerini yürüteceğiyle ilgili de bir protokolü var. Burada e, Anadolu Üniversitesi'nin e, açmış olduğu bir program var. İşletme sahipleri bu programa e, kayıt olarak yapılacak sınavlardan geçerli not alırsa kendi işletmelerinde işveren vekili olarak e, on kişiye kadar bu hizmeti e, sürdürülebilir olması da hani bir, ne, bir nebze yeterli ama tam değil. Çünkü kanunda burada e, evet on kişiye kadar işveren vekili yapabiliyorsunuz ama e, vekilliğin haricinde bir de hekimlik hizmeti var. Yani burada bir boşluk var. E, her halükarda bir e, iş sağlığı güvenliği e, uzmanı ve hekiminden yardım almanız gerekiyor. Bu da esnaf için e, ekstra bir e, maliyet oluşturacak. Tabii e, kamu ile ilgili e, kuruluşların arasındaki iletişim e, eksikliğinden kaynaklanan e, sorunlar küçük esnafı gerçekten e, zorda bırakıyor. E, burada bu kanun çok önceden e, küçük esnafa e, bildirilmeli. E, bununla ilgili bilgilendirmeler yapılmalı. E, eğitici bir süreçten geçirilmeli. Yani ya da bu konuyla ilgili protokol yapan e, üniversitelerin e, daha erken tarihlerde kayıtlarının açılması sağlanmalıydı. E, yani her şeyden önce e, bir kırmızı çizgiler belirlen, belirlenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Yani her ilde esnaf teşkilatı burada sorumluluk alması gerekiyordu. Kendi bünyesinde İ S G'sini oluşturması gerekiyordu. Yani burada iş sağlığı ve güvenliği e, kurulup küçük esnafa destek sağlanması gerekiyordu. E, eğer bu mümkün değilse yani bakanlık onaylı İ S G firmalarıyla e, önceden toplu olarak anlaşma yapılması lazım. E, Burada iş güvenliği uzmanı, e, iş yeri hekimi, ortak sağlık merkezleriyle e, bir işbirliği istişare yapılıp bu konuya yani bir çözüm üretilmeliydi. Yani eğer onlar da çıkıp bizim gibi bu şekilde konuşacaksa o zaman sektör temsilcisi olmasının bir anlamı yok. Zaten bu konu yasa ve kanun açık açık söylüyor. E, herkes bunu yorumlayabilirdi. E, meslekte hep söylüyoruz. Kırmızı çizgiler belirlenmeli. Yani on iki yıl boyunca e, ertelenen bu yasanın yeniden yürürlüğe girmesiyle insanlar işini gücünü bırakıp yani e, bir sınava hazırlanma çabasına girdiler. E, burada insanlar yani işletmesinde zaten kendi yaşadığı zorluklar var. E, nasıl olacak bu? Bu da çok e, manidar bir şey oldu. E, veya bu, bu sınavı yani kaç kişi hazırlanıp kaç kişi geçecek, tamam yani kendi e, iş sağlığı güvenliği vekilliğini yapacak ama yani e, çok düşündürücü bir olay yani. E, ben buradan yetkililere gerçekten sesleniyorum. E, lütfen küçük esnafın hakkını, hukukunu koruyacak bir meslek standartları kanunu çıkartılarak bu meslekteki kırmızı çizgiler bir an önce belirtilmeli. Yani bu meslek gerçekten çok sahipsiz. E, ne olursa fatura hep küçük esnafa kesiliyor. E, ya arkadaşlar konuşacak çok şey var ama artık bilmiyorum yani e, ilerleyen süreci takip edeceğiz. Yani bununla ilgili e, en azından Anadolu Üniversitesi'ndeki bu programa kayıt olup e, buradaki sertifika programını alıp küçük işletmeler için e, bir an önce e, sisteme dahil olması gerekiyor. Olamayacak arkadaşların da e, bir İ S G firmasıyla anlaşıp bu hizmeti oradan satın alması gerekiyor. E, Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. İyi akşamlar arkadaşlar.